Kaptana sormuşlar neden Battle Pass videosu yok? Kardeş demiş neresi var?
Canını yediğim Valorantmanlara hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fiyat performans Battle Pass'i inceliyoruz.
Olmaz kara.
Videoyu beğenip kanala abone olan kişiler çabuk yorum atsın. Çabuk şu an hemen kalpliyorum eğer kalplediğim kişilerin kariyeri yepyeşil olacak arkadaşlar. İnanmıyorsanız deneyelim yani, bak onu söylüyorum. Battle Pass'leri almanızı gerektiren en büyük etken Radianitler arkadaşlar. Bize her yeni Battle Pass'te 160 Radianit geliyor. 9600 VP'ye denk geliyor. 9600 VP'lik bir karınız oluyor. İçindeki skinler de cabası. Ama tabii ki Battle Pass diye de için götüne sokup sokup çıkarılmış skinlere bize etkilemelerine gerek yok.
Abi kadın doğru söylüyor.
Totalde 13 tane skin barındırıyor. Ve Battle Pass'in içinden şöyle bir tatlış bir kart seçtim. Abi neden bunu seçtin diyorsanız çünkü kardeşim hayatımda böyle bir yerde oturmak isterdim. Böyle çift katlı bir evimiz olsun, bahçesi olsun. Ondan sonra arabamı şuraya park edeyim. Şöyle bir ağaçlar olsun, anladın mı? Ama işte bazı şeyler istediğiniz gibi olmaz.
Hayallerim yok benim. İnsanlarla uğraşmak istemiyorum. Kimseyi dinlemek istemiyorum. Ölmüşüz ama yaşıyor gibiyiz.
Win alıp immo 2 mi olacağız yoksa dibinde mi kalacağız? Hadi bakalım. Hop, bu da billur bıçak. Bu ne oğlum ya?
Giriyoruz mu sayda Kürtler?
Kürtler sizden nefret ediyor.
<laughs> Ya bu ne oğlum ya? İnsan şu bıçağı çekmeye utanıyor.
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir.
Ya bence bu bıçağın devamı da vardı, yapmaya erindiler böyle Battle Pass skinleri diye. <laughs> Lan oğlum. Ne yapıyorsun deli, ne yapıyorsun? Bu ne biçim tutuyor oğlum? Zula Phantom'ı gibi tutuyor bunu ama. Kendimi çok çıplak hissediyorum bu bıçak bu kadar küçük ya. Dayı sen yanlış yere kurdun. Aa, adam çıktı. Battle Pass'in içindeki bu pembe skinlerin ismi de toz pembe. Toz pembe hayallerimiz vardı. Pembesi gitti, tozu kaldı, anladın?
Bu nasıl skin la?
Gel gel.
Oğlum bu ne?
Lan bir canı kaldı.
Rich kura.
Kanka bu nasıl silah bıçak a**ına koyayım la?
Oğlum bu nasıl bıçak harbi?
Bu ne amına koyayım?
Yeni geldi oğlum bu.
Battle Pass kanka, Battle Pass.
Lan ne Battle Pass'i oğlum? 3000 VP'yi aldım, daha yeni geldi 5 dakika önce.
Lan be Battle Pass bıçağı aldım. Kimi?
Al al
al. Al al.
Kanka kalkmamış dede yaprağına benziyor bıçak. Niye öyle?
Kaç kere gördüm ben.
<laughs> Kanka alırız sanki ya.
Bak konuyu dağıtıyor pezevenk, bak basıldı ya, konuyu dağıtıyor.
Toparlayacağım.
Girme girme. Oğlum smoke yok mu kanka? Bizim Kijo domine ediyor oyunu amına koyayım. Gel lan oynayalım.
Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Kim ekmeğe bastı? Ne oluyor? Günah mı işledik? Bu ne oğlum? Benim alarm bot buraya gelmiş. Buradaydı bu. Helal lan sana. İşte bu, işte bu. Bu set bak, bu Battle Pass beni çok böyle dingin ve sakin bir herif yaptı. Gördünüz mü? Ananız. Ah lan. Fosil adam spray transferring. Ah lan arka. Lan 130. Aman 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 aman. Abi oğlum. Gel yarak, nereye gidiyorsun? Gelsene oğlum bire bire.
Bu ne oğlum? Aa, arkaya 9-3 körüz olmasın diye verdik ya. Biliyorsunuz, yoksa ben onu ölmem, ona bir tane atar dönerdim yani. Yani şu ghost'u boss'u da güzel bir şeyler yapsa hani alınırmış be bıçak, hani böyle dümenden, anladın mı? Taşşağına.
Allah'ın var mı senin?
Sıkmayın o çocukları. Ne oluyor? <laughs> Marshall'a bak, Zaytsi Ultimate yeminime. İlk para yatırdığım oyun Wolf Team. 10 lira yatırmışım zamanında, deli paraydı ha. O zamanlar zibilyon tane şey almıştım. Ölmem uzun, helal lan size. Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin. Dur bakayım sol elde nasıl duruyor? Oo, ne diyorsun ya, bok gibi.
Ben döndüm beyler.
E benim nikah. Öyle yatarsın aşağı.
80 vurdum. Kijo sonuna geldi.
Öyle yatarsınız aşağı.
Saatte.
Öyle yatarsınız aşağı. <laughs> Alıştılar arkadaşlar değişmiş yapmaya. Ben de bu pisliği yaptım yani. Hiç kusura bakmayın abi, ne judge oynuyorsun, ezik misin falan demeyin ya. Oynarım yani, anladın mı?
Anlaşıldı hocam.
Hay ananı arvadını ya. Aha eyvah eyvah, bitiren hamle mi yoksa? Sağ. Duymadım mı lan? Ultim var.
Oy, çok tatlı bir aim'im var kanka. Killjoy senin aim'ini yerim.
Hadi 19 ver. Hayır. Hadi bu maç Immortal 2 maçımız hadi. Hadi oğlum. Full tryhard, full tryhard, full tryhard.
İki sağ var.
Lamba var.
Evet evet, bir dakika bir dakika. Hayır, mermi bitti. Bir can, bir can Killjoy.
Senin Allah'ın var mı lan?
Öldü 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 öldü, gel. Lan bir can.
Ölmesene, line-up'ım var.
Çözmüyor.
Line-up'ı var ya.
Nasıl line-up bitti abla? Oy. Reis'in eline de yakıştı bu turunculuk, haberiniz olsun. Baksana bıçağı nasıl yakıştı bak. Brimstone oynayan kız da ilk defa görüyorum arkadaşlar. Brimstone oynayan kız mı olur ya? Ne seksist bir yaklaşım, çok özür diliyorum da yani. Şey olarak hani maskulenlik açısından dedim yani, maskulen.
Körüm bu kadar.
Baba ben neyin kör oldum ya ben?
Gel oğlum.
Ne oluyor oğlum? Kambersiz düğün olur mu arkadaşlar? Siz neredesiniz? Backside.
Site içi. 40 vurdum ben de, can almadı. 85 canı var.
Aa, ben iptalim.
Nasıl 85 can oluyor?
Benim bir ara ultim geliyor.
Birim, sende line up yok.
Hayır.
Gerçi halflar. İstiyorsanız öbür el basayım.
Senin canın nasıl istiyorsa sıkıntı yok.
Ha tabi tabi. Şunu ben desem lan ne yapayım, sus ben vereceğim taktiği derler ama. Gel buraya. <laughs> Helal takım, bravo. Hadi benim immo 2 maçım, hadi bakalım takım. Kim dedi lan, hangi cinsiyetçi pezevenk dedi kızlar Valorant oynayamaz diye bak.
Kim o cinsiyetçi piçe?
Beni taşıyor abla, gördünüz mü? İşte bu kadar. Ay ananı arvadını. Evet elbow, sanırım elbow. Ay! Oğlum ben niye korktum ya? Helal oğlum bu ya. Ben lambayı judge'la alacağım. Bu ışıltılı judge'la alacağım. Bu ışıltılı hayatı biz seçmedik arkadaşlar. <laughs> Nasıl kıvırıyor lan Brimstone?
Kardeşim sen bir bayıl. Ben şu lambayı alayım. Onu atmasan iyiydi be abla. Ha, ben öldüm amına. Nereye gitti lan? <laughs> Helal, nice takım, nice, helal.
Silah al lan reis. Deli.
Al bakayım.
Oynamayacaksan
deli.
Patlatmayacağım.
Abladan bir tane skin aldım arkadaşlar. Helali hoş olsun bize. Ya ben ne yapıyorsun Bakire, sen ne yapıyorsun? Bakire ne yapıyorsun? Ben bir tur Ares alıyorum arkadaşlar. Olumlu mudur? Tamam bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Elbow.
Lan oğlum solum dibim geldi lan. Lol. Baba bizim hanım ablalar e-sporcu. Baksana sağdan soldan molly geliyor.
Çözemiyor.
Helal, nice. Helal boost diyorum şu an.
Killjoy. Helal.
Tamam.
Ha birader yavşama hemen, tamam dur.
Reis sen deli misin?
Niye?
Ne bileyim.
Ben manyağım.
Lan manyağım.
Fark ettim ha.
Benim psikolojik sorunlarım var arkadaşlar. Asperger sendromu falan filan internet var yani bende her şey. Geliyor. Al bakayım bunu. Alın sağa sola, alın sağa sola, helal. Siz rahat olun, ben vururum, siz bırakın bana. Ya bu arada arkadaşlar Troll Cross serilerinde devamını yapacağız yani ha. Durakladık ama yani biraz özlensin diye.
İlk ölen top olsun.
İnci caps esprileri de bir kenara bırakıp hadi şu maçı winleyelim ya hadi.
B'den dönüyor.
Ya Bakire ne yapıyorsun burada? Şu an yemeğiyle oynayan aslan gibiyiz arkadaşlar. Rakiple oynuyoruz şu an. Ufak tefek şakalar yapıyoruz rakibe böyle ha. Oynasınlar.
Last long.
15.
Lan oğlum nasıl long dibimde lan manyak.
Bu kadar. Sky yukarıda.
Sen neymişsin bu oğlum, hemen ense atıyorsun manyak çocuk. Yo geçmemiş buradan. Lan pozisyonumu değiştireyim derken öldüm ya.
Dellendirmeyin beni.
Oğlum senin her tarafın deli olsan olur lan. Amına korum.
B A kuruyor. Nice lan.
Ultin var, ultin var.
Smoke içi biri.
Smoke biri, smoke içi.
Sage lurk falan gelir, dikkat edin. Helal sana, eline sağlık.
Eyvallah.
Bir daha almasın.
Lan konuşma! Konuşma lan! Komiksin ama ha. Abi cross ne demeyin arkadaşlar, crosshair'ımı yayınlarda veriyorum, bir de Discord'da veriyorum, haberiniz olsun. Yorumlara crosshair'ını abi demeyin bak. Baba bak bana Pikleme pikleme.
Geldi.
Dur can veriyorum, nereye gittin?
Tamam ya devam baba, ne canı ya. Ben shower'da shower'da. Burada oğlum, burada oğlum bak, yormayın beni. Helal oğlum size. Nice, aferin aferin. Artık ADA'da bitirdik, çok iyi. Yeah, işte bu. Yine Battle Pass bizi Immortal 2 yaptı. İşte bu. Şaka maka ikinci bitirmişiz ama. Ablaların da eline sağlık. Vallahi 10 numara oynadılar, helal olsun. Bu tarz serilerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve canlı yayınlara gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. 3 tane vurmaya gidiyorum. Eğer vuramazsam izleyicim gidecek.
Clip that, my friend. Let's go clip that, my friend.
What the fuck?
Let's go clip that, my friend.
Good job, good job.